BİTLO Kripto Para Borsası sunar.
Haziran iki bin yirmi dört günlerden pazartesi, saatlerimiz sıfır dokuz on iki. E, haftanın ilk işlem günü. E, güzel bir gün diliyorum, güzel bir hafta diliyorum öncelikle arkadaşlar. Yavaş yavaş bayrama böyle sayılı günlerde kala volatilitenin, oynaklığın e, yüksek olduğu e, iki haftaya girdik. Yani önümüzdeki iki hafta böyle oynak olacak ama biz bu haftaya bakalım. E, bu hafta özelinde hem Avrupa'da hem Amerika'da hem de içeride bizde de oldukça e, oynaklığın artacağı, volatilitenin yüksek olacağı e, bir haftanın içerisindeyiz. Şimdi şöyle başlayalım. E, bir kere bugün e, birazdan saat sıfır dokuz on üç, saat onda TÜİK enflasyonu gelecek. Dün akşam konuştuk ama kısaca ben rakamları size söyleyeyim. Şimdi e, enflasyonda e, zirveyi göreceğiz. Yani yüzde üç beklenti şu anda aylıkta Mayıs ayında e, ve yıllıkta da yüzde yetmiş dört nokta seksen. Yani yüzde yetmiş beş ile tam Merkez Bankası Başkanı'nın da söylediği gibi Mayıs ayında zirveyi göreceğimiz tarih işte tam olarak bu tarih. Tabii özellikle emekli maaşları, işte ücretlerin yükseltilmesi için önemli bir enflasyon göstergesi aynı zamanda ve bizim Merkez Bankası'nda bundan sonraki yol haritasında beklenti üstü bir enflasyon aslında merkezinde daha fazla faiz artışı yapmasına sebep olabilir. Çünkü öyle söylemişlerdi. Yani gerekirse daha fazla sıkılaşma, daha fazla faiz artışı da yapabiliriz demişlerdi. Ee, şu anda ben bu veriyle çok sürpriz bir şey beklemiyorum ama yine de piyasa bu belli olmaz. TÜİK çünkü mümkün mertebe en e, makulünden, en işte e, düşüğünden mi diyelim. Yani hemen hemen beklenti gibi gelecek gibi duruyor. Yani e, çok böyle acayip piyasayı bozacak bir e, enflasyon geleceğini düşünmüyorum ama yine de tabii ki takip edeceğiz. Belli de olmaz. Neticede TÜİK bu. Bugüne kadar yukarı yönlü sürprizler yapmadı e, genelde e, ama bakalım ne olacağını. Şimdi arkadaşlar e, buradan başlamışken içeride borsa diyelim. E, borsa on bin dört yüzde kapamıştı. Tansel'le yayın yaptık hafta sonu, çok detaylı bir şekilde baktık cumartesi günü canlı yayında. on bin beş yüzün üstüne atması lazım kısa vadede böyle biraz moralimizin düzelmesi, borsanın da toparlanabilmesi için on bin beş yüz üzerinde kapanış bize gerekiyor. Kısa vadede olanların dikkat etmesi gereken bir noktayız. Orta uzun vadeciler için şu anda bir problem yok. Aşağı düşüşler ne kadar aşağı gelirse yani düşüşleri bir fırsat olarak kullanmaya devam edeceğiz. Ama kısa vadede işlem yapanların dikkat etmesi gereken bir hafta, özellikle bugün öyle bir gün. Şöyle devam edelim. Ee, şimdi Tabii altın, e, gümüş, Amerika borsaları ve bizim borsa, yani küresel piyasaların tamamı bu hafta özellikle Avrupa e, Merkez Bankası'nın toplantı kararı var. Perşembe günü. Oradan bir yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi bekliyoruz. Bakın Perşembe gününden başlayalım Avrupa'dan. Ee, şimdi e, ilk defa eğer Avrupa faiz indirimi yaparsa, beklenti bu yönde, bir faiz indirimi yapması yönünde. E, hani büyüklerden, ilk faiz indirenlerden olacak. E, tabii bu Euro açısından iyi değil. Çünkü Euro daha da bir zayıflayacak anlamına geliyor. E, dolar karşısında ve diğer para birimleri karşısında faiz indirimi gerçekleşirse. E, bundan sonraki yol haritasında da Perşembe günü karardan sonra e, Lagarde'ın konuşmalarını takip edeceğiz. Lagarde bundan sonraki faiz indirimleri konusunda ne devam e, bekliyor? Yani neler söyleyecek bize? Bu senenin devamında iki tane, üç tane e, mi faiz indirimi gelecek? İki de bekleyecekler mi? Nihayetinde e, çok da Fed'den önce başlıyorlar ama e, aynı zamanda da e, ne diyelim, Fed'in de çok önüne e, geçecek bir faiz indiriminin de aslında olmaması lazım e, diğer taraftan. Çok acayip bir denge orası. Yani Amerika ile İngil e, Amerika ile Avrupa arasındaki bu faiz dengesi acayip bir denge. Ne çok güvercin ne de çok şahin olmamaları lazım. Bir tane faiz indirimi geliyorsa sonrasında Fed'i de bekleyebilirler. Belki ikinci bir faiz indirimi Fed bir tane yaparsa olabilir. Ama bu, unutmayın, Euro'nun dolar karşısında e, zayıf kalacağını da bize gösteren e, önemli bir konu e, olacak. Bu hafta takip edeceğiz. Şimdi gelelim tabii ki Amerika'ya. Amerika'da nasıl başlıyoruz? Dolar endeksi yüz dört nokta altmış. Ee, böyle başlıyoruz. Yani yüz dört nokta altmışta başlıyoruz. Şimdi bu haftanın genelinde tabii istihdam verileri ön planda. Tarım dışı istihdam verisi var e, Cuma günü ama hafta başından itibaren biz P M I verilerini almaya başlıyoruz. Şimdi bugün üç Haziran e, Amerika'dan üretim P M I'ni alacağız. I S M I imalat P M I'ni alacağız. Genel olarak küçük bir tık bir yükseliş beklentisi var. elli nokta dokuz bekleniyor e, üretim P M I'yi. E, I S M I imalat P M I'de kırk dokuz nokta sekiz bekleniyor. Geçen aya göre bir tık yükseliş bekleniyor. Şimdi salı gününe geldiğimiz zaman fabrika siparişleri var. Orada bir düşüş beklentisi var. Ama en en önemli JOLTS verisi arkadaşlar, istihdamla alakalı. Şimdi orada da geçen aya göre bir miktar e, düşüş var. sekiz milyon dört yüz seksen sekiz ile sekiz milyon dört yüz seksen sekiz bin e, e, JOLTS beklentisi. E, bu da bize istihdam tarafında bu hafta hem P M I verileri hem de özellikle istihdam tarafında, yani ekonominin güçlü olup olmadığını kontrol ediyoruz. Tamam mı? Ne kadar güçlü P M I verileri, E, o kadar e, Amerika ekonomisinin güçlü olduğunu gösteriyor. Ne kadar güçlü istihdam verileri Amerika ekonomisinin o kadar güçlü olduğunu ve Amerika Merkez Bankası Fed'in bu sene bir tane belki faiz indirimiyle yetineceğini, hatta belki o bir faiz indiriminin bile ortadan kalkacağını bize gösterebilir. Dolayısıyla JOLTS'a şimdi Fed çok yakından baktığı için salı günü çok çok önemli olacak. Yani burada sürpriz bir gelişme var mı yok mu? Veriler güçlü mü? Yani burada açık iş ilanları sayısı artıyor mu, azalıyor mu? Bunu takip edeceğiz. E, ne kadar çok açık iş ilan sayısı artarsa, iş ilanları artarsa o zaman hem ekonomi güçlü hem de e, burada istihdam tarafında herhangi bir sorun yok anlamına gelecek. Çarşamba gününe geldiğimiz zaman hem Euro bölgesi hem İngiltere bölgesinden e, P M I verilerini, oranın ekonomisini takip edeceğiz. Bir soğuma var mı, bir e, toparlanma var mı ya da yukarı yönlü onu göreceğiz. E, Amerika ile devam edelim. Şimdi Amerika'da e, yine çarşamba günü A D P gelecek. Özel tarım dışı istihdam verisi. Burada bir düşüş beklentisi var. yüz doksan ikiden yüz yetmiş beş K'ya gelmesini bekliyoruz. Yani bir soğuma bekleniyor. Tabii beklenti bu. Bakalım yani ne olacağını bilmiyoruz. Aynı gün tekrar devam ediyorum. Amerika'dan hizmet P M I'ini alacağız. Orada ciddi bir yükseliş beklentisi var. I S M I imalat dışı P M I'yi alacağız. Orada da bir yükseliş beklentisi var. Genel olarak P M I verilerini gördüğünüz gibi aslında iyi bekliyoruz. Yani beklenti geçen aya göre biraz daha yükseliş olması yönünde, ekonominin canlı olması yönünde. Aslında bu Fed'in elini ne diyelim hani faiz indirimleri konusunda biraz zorlayan bir etki. Ama bu hafta Fed neye bakacak? Bence bu hafta istihdam. İstihdam e, piyasası önemli. Perşembe gününe geldiğimiz zaman Perşembe günü E C B, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Onu söyledim zaten. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Ama asıl asıl e, bomba Cuma günü tarım dışı istihdam verisiyle. Şimdi e, tarım dışı istihdam verisinde bir güçlenme bekleniyor. yüz yetmiş beş K'dan yüz seksen beş K'ya gelmesi bekleniyor. E, ortalama saatlik kazançlarda sıfır ikiden sıfır üçe gelmesi bekleniyor. İşsizlik oranı üç nokta dokuzda bir değişim beklenmiyor. Şimdi bunların hepsi bize ne ifade ediyor derseniz, genel olarak baktığımız zaman P M I verilerinde bir güçlenme e, var. E, J O S'ta çok büyük bir hareket yok ama özellikle tarım dışı istihdam verisinde e, ve ücretlerde bir yükseliş bekleniyor. Şimdi arkadaşlar veriler ne kadar güçlü gelirse, özellikle istihdam tarafında sürpriz güçlü veriler piyasada dolar endeksinin güçlenmesine, e, piyasanın düşmesine sebep olabilir. Bu hafta bir ayrışma da görme ihtimalimiz var. Yani ayrışmadan kastım şu. E, P M I verileri e, zayıf gelirse istihdam, yani genel olarak P M I verilerini zayıf görürsek, yani ama zayıf dediğim burada beklentinin oldukça altında gelmesi lazım. Bu bize aynı zamanda da şu mesajı takip edeceğiz. Acaba bir durgunluk e, ilk çeyrekte olmuştu. Acaba ikinci çeyrekte de büyümeyle alakalı bir sorun var mı yok mu? Ama verilerin güçlü olması, istihdamın güçlü olması, çünkü ilk çeyrekte Amerika e, küçülmüştü. Yani orada bir resesyon ikinci çeyrekte de olma ihtimalini e, masada tutuyoruz. E, gerçekleşirse teknik olarak resesyona girdi diyebiliriz. Hatta stagflasyona doğru da evrilebilir e, durum. Ama şu anda e, verilerden bu mesajları sadece alacağız. Bunu kesin olarak diyebilmemiz için e, ikinci çeyreğin tamamen bitmesi, verilerin oldukça ne gelmesi lazım? Biraz da böyle e, karışık değil, daha e, netleşmesi gerekiyor. Neyse, kafanızı rakamlarla çok bulandırdığımın farkındayım. Ama ne yapalım, işimiz rakamlar ve rakamlara her birinin gerçekten bir e, önemi, bir gizemi, bir e, şeyi var, bir karşılığı var. Yani e, birbirinden ayrışabilir, e, farklı rakamlar da gelir. E, hepsini e, okumamız lazım çünkü her biri bir mesajı bize ifade ediyor. Şimdi genel olarak toparlayacak olursak arkadaşlar, pazartesiden cumaya, şimdi verileri söyleyeceğim size. E, rakamsal olarak ne beklememiz lazım? Volatilite yüksek olacak, bir kere bunu bir aklımızda tutalım. Şimdi gelelim e, mesela altınla başlayalım, tamam mı? Ons altın iki bin üç yüz on beş dolarla başladı haftaya. Gram tarafında e, zaten dolarda bir hareket olmadığı için otuz iki yirmi birde e, ons hareketini takip edeceğiz. Ons'ta aşağıdaki desteğimiz aşağı gelişlerde iki bin üç yüz ve iki bin iki yüz seksen dolar. Yani gram altın tarafında alım yapmayı düşünenler bu haftanın oynaklığın çok olacağını düşünürsek, veriler güçlü gelirse biz ons tarafında aşağıya doğru e, bir geliş görürsek iki bin üç yüz, iki bin üç yüzün altı, özellikle iki bin iki yüz seksen dolar var. Aşağı gelişler güzel fırsatlar verebilir, özellikle iki bin üç yüzün altı. Ama veriler zayıf gelir, piyasayı da desteklerse, dolar endeksi de kan kaybederse, yani bu Fed'in faiz indirimleri konusunda biraz daha elini rahatlatırsa o zaman piyasa yükselir. Ama gram altın tarafında veya ons altından bahsedeyim. Ons altında böyle iki bin dört yüz iki bin dört yüz elli dolarları geçebilmesi için e, bize çok daha fazla veri lazım. Çok daha ne diyelim bir jeopolitik risk lazım. E, bu tarz söylemlerin gündeme gelmesi gerekiyor. Yoksa ben onsta şu anda iki bin dört yüz elli doların üstünü en azından bu hafta için özel bir haber gelmedikçe, savaş vesaire olmadıkça, ki olabilir de bakın her an her şey olabilir, onu biliyoruz. Ama onlar gelmez, sadece bu verilerle hareket edersek öyle acayip iki bin dört yüzün üstüne çıkma, çıkıp kalıcı bir ons altın görme ihtimalimizin zayıf olduğunu düşünüyorum.
E, gümüş tarafına bakacak olursak eğer, e, gümüşte de şu anda ons gümüş düştü. yirmi dokuz nokta doksan yediye e, geldi. E, burada da biraz daha geri çekilme, bir miktar daha geri çekilme, piyasa zayıflarsa eğer bir miktar daha geri çekilme olabilir. Ee, yani burada çok büyük bir geri çekilme beklemiyorum ama aynen altındaki gibi destek seviyelerine gelilebilir. Yukarıda direncimiz otuz bir otuz iki, oraları geçmemiz lazım. Ee, oraları geçmediğimiz sürece e, bu aralıkta gidip gelecek e, bir gümüş göreceğiz. Yine gümüş almak isteyenler, altın almak isteyenler için bu hafta böyle kademeli alım. Aşağı düşüşlerde desteklere yakın seviyelere geldiği zaman kademeli alım. Bir seferde değil, en azından bir iki üç parçada almak. E, Cuma günü e, öncesinde beklemek. E, Cuma günü belki bir iki alım yapmak ama yani Cuma gününün ne olacağını bilmediğimiz için, çünkü tam tersi de olabilir. Dolar endeksi güçlenirse, volatilite yüksek olursa yukarı yönlü hareketler de gerçekleşebilir. Parça parça paçal yapıp almak en mantıklısı diyebilirim size. Kripto paralara bakalım. Evet, kriptolarda da e, vallahi böyle yataydayız. Bitcoin altmış dokuz bin dolara bir yaklaştı. Ethereum'da üç bin sekiz yüz yirmi beş dolarda. Yani zorluyoruz ama zirveleri geçemiyoruz e, Bitcoin tarafında. Size söylemiştim. Yani size söylemiştim derken e, ukalalık için söylemiyorum. E, şimdi altcoin'lerde bir hareket ufak tefeklerinde var ama onlar böyle çok hani şey, yani kendi başına hareket eden, yani çok böyle Bitcoin'li bir hareketlilik yok. Ee, şimdi bakın, piyasalar için on iki Haziran Fed'in toplantısı, on iki Haziran'a kadar bu durum böyle devam edecek. Ee, ve piyasada aşağı yönlü satış risklerinin de yüksek olduğunu unutmayın. Ha, piyasa yukarıda dönebilir. Ama bunu tamamen gelecek olan verilerle göreceğiz. Yani veriler bize ne gösterecek? Bir resesyon göstergesi, bir stagflasyon göstergesi, Fed'in elini güçlendiren bir veri mi? Tamamen yılın ikinci yarısını anlama, yılın ikinci yarısındaki hikaye değişecek, onu söylemiştim size. Biraz daha rahat, en azından piyasayı anlama anlamında daha rahat olabiliriz. Piyasa ilk yarıdan biraz daha anlaşılır, daha şeffaf, biraz daha öngörülebilir olabilir. on iki Haziran belki de son alımlarımız için son günlere doğru gidiyor da olabilir. Yani bunu net olarak söylemek tabii çok zor ama ilk yarıyı en azından bitiriyoruz ve ilk yarı gerçekten çok belirsizdi. Faiz indirimleri bakın F E D tarafında altı taneden bire kadar düştü. Dolayısıyla artık gidecek bir yeri kalmadı. Ya o bir tane faiz indirimi ikiye döner, ya ortadan kalkar ya da e, hiç faiz indirimi olmaz. Yani faiz artışı beklemiyoruz ama böyle daha netleşti. Biraz daha sıfıra yakın e, durumdayız. Yani e, evet, yani belirsizliklerin biraz daha azalacağı bir haftanın içerisindeyiz. E, Evet, genel olarak benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım anlaşılır olmuştur diyelim. Dolar endeksini de söyledik zaten. Haftaya, bu hafta dolar endeksinde de yukarı yönlü hareketler yüksek olur. Yani piyasada hem dediğim gibi dolar endeksinin güçlenmesi genel olarak piyasada bir düşüşe sebep olabilir. Onu söyleyelim. Ama zayıflaması da piyasanın yukarı yönlü gitmesine sebep olacak. on iki Haziran'a kadar böyleyiz ama özellikle bu hafta, özellikle bu hafta Cuma günü e, ve ondan sonra Amerika enflasyonu e, gelecek. Hemen arkasından Fed'in toplantısı var. Dolayısıyla e, on iki Haziran bizde de bayram tatili var. Bayram tatiline girmeden önce baya baya böyle bizi piyasalarda bir deprem etkisi de yaratabilirler. Özellikle bizde de içeride borsa tarafına çok çok dikkat etmemiz gereken bir dönemin içerisindeyiz. Bayram öncesi de çünkü satışlar da olabiliyor. Ee, olur da Amerika'da da böyle ağır etkiler gelirse e, ve dolar endeksinin güçlenmesi, piyasanın aşağıya gelmesi gibi bir etki olursa tam da bizim bayram üstüyle böyle üst üste geliyor, çakışıyor. Orada satışa dönme ihtimalini de lütfen unutmayın. Ee, yani şu önümüzdeki iki hafta aslında full böyle aportta bekleyeceğimiz deprem etkisinin olduğu, piyasaların sallandığı, volatilitenin yüksek olacağı bir zaman olacak. Ama bu hafta özelinde size her bir günün ne anlam ifade ettiğini zaten söylemiş oldum. Benden bu kadar. Güzel bir gün diliyorum. Keyfinize bakın. Piyasalar durmaz. Moralinizi bozmayın. Biz özellikle orta ve uzun vadeciler almaya, tutmaya, düştükçe üstüne koymaya devam ettiğimiz için bizim moralimiz iyi. Ama günlük işlem yapanlar için böyle çok keyifsiz, bayağı keyifsiz günler. Çünkü bir kazanç hemen hemen yok. Yani kazanç bırakmıyor. Maalesef genel olarak piyasalar böyle keyifsiz. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.